Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Ve min misliha, evet, ve min misliha. Ve min ne o? Öyle mi okuyalım Ahmet?
Evet Selam.
Ve ba'du emsiletil cümletil istinafiyeti. Şarih birazcık daha açtı yani. Tamam mı? Yani burada bazı cümleler var. Bunlar cümle-i müstenefe midir, değil midir? Biraz kapalıdır. Bunlardan birkaç tane örnek veriyor ki ne olsun? Talebe bir meleke kesbetsin. Kavluhu ey kavlu Cerir.
Evet.
Cerir'in şu şiirindeki şu cümle nedir? Müstenefedir. Fema zaletil katla, yani savaş devam etti. Öldürme devam etti. Temuccu dima'eha, ve o savaştan dolayı, adam öldürmeden dolayı kan aktı bir Dicle'ye, hatta ma'u Diclete eşkele, ta ki Dicle nehri ne oldu? Rengi değişti. Ey ahmaru eşkelu demiş ama ismi taftil değil de fiili mazi şey yapalım oraya Ahmet.
Evet Selam.
Ziyade değil de rengi değişti yani, böyle kan Dicle'ye aka aka o Dicle nehrinin ne oldu? Yani o Dicle nehrinin üzerinde öyle bir savaş oldu ki, öyle bir katil oldu ki Dicle nehrinin rengi ne oldu?
Kırmızı oldu Selam.
Yani böyle şey oldu biraz bulandı yani, böyle tam kırmızı değil de suyun rengi böyle ne oldu? Bulandı. Ey ahmere. Fema mübtedeun mudafun ile Dicle. Hatta var ya, oradaki hatta nedir? İptida harfidir.
Evet.
Evet. Fema mübtedeun mudafun ile Dicle. Fema değil o. Ma'u kelimesidir. Ahmet orada hemzeyi almamış. Sen herhalde dikkat etmedin. Ve hiye la tansarifu.
Evet.
Gayrimusariftir Dicle. Lil alemiyeti ve tenisi. Lienneha alemu nehrin. Çünkü bir nehrin ismidir. Ve eşkelu bir ref'i haberül mübtedeyi demiş. Yani o cümleye haber yaparsın. Fiil-i mazi feth üzerine mebnidir. Mahallen merfu dersin. Yani haber olabilmesi için illaki o refi oraya lafıza vermeye gerek yok. Oldu mu?
Evet Selam.
Haberül mübtede vel cümletu el ismiyetu, cümle ismiye cümletun müstenefetun la mahalle leha minel i'rabi.
Cümle iptida cümlesidir. Müstenefe cümledir. O hatta harfi cerdir. İşte onu mahallen cer etmiş falan öyle bir şey yok. O hatta iptida harfidir. Ve ani Zeccaci ve İbn Drusteveyhi.
Evet.
Peki Zeccac bir de İbn Drusteveyhi ne demiş? İnnel cümlete ba'de hatta el ibtidaiyeti fi mevdi'i cerrin bir hatta demişler. Bu konuyu ne yaptın Ahmet? Mutala yaptın mı?
Evet Seydam yaptım.
Nasıl? Anladın mı Ahmet?
Yani Seydam böyle anladım ama tam şey yapmadım ya. Oturmadım.
Takıldığın yerde şey yaparsın. Ben belki hızlı diyorum.
Tamam. Tamam Seydam. Tamam Seydam.
Ve halefehuma el cumhuru. Burada tabi ve halefehuma el cumhuru demek uygun değil Ahmet. Çünkü cumhur iki kişiye kimdir onlar? Zeccace bir de İbn-i Drustevey'e muhalefet etmez. Bunlar cumhura ne yaparlar? Muhalefet ederler yani.
Eder Seydam.
Haysu hakemu cumhur şöyle hükmetmiş. Ennel cümletel vakiate ba'de hatta el ibtidaiyeti, yani iptida edatı olan hattadan sonra gelen cümle istinafiyetun, cümleyi müstenefedir. La mahalle leha minel i'rabi. Dolayısıyla i'rabda mahalli yoktur. Cumhur böyle demiş. Li'enne hurufel cerri, tabi bu kimin görüşüdür? Zeccac'la İbn-i Drusteveyh'in görüşünü söylüyor. Yani metin ayrı, şerh ayrı. İkisini birbirine karıştırırsan işin içinden çıkamazsın Ahmet, tamam mı?
Evet Seydam.
Li'enne yani şimdi sadece metni al. Ve aniz Zeccaci ve İbn-i Drusteveyhi innel cümlete ba'de hatta el ibtidaiyeti fi mevdi cerrin bi hatta ve halefhuma el cumhur ila ahiri. Niçin onlara göre mecburdur? Li'enne hurufel cerri la tuallaku anil ameli. Yani harfi cer ne yapılmaz? Amelden
Talik edilmez yani Seydam.
talik edilmez yani.
Evet Seydam.
Tamam da kardeşim zaten cumhur da harfi cer dese ona, cumhura göre de yani cer yapar. Oldu mu Şeyh Ahmet?
Evet. Evet Seydam.
İzi ta'liku la yekunu illa fil fi'lil kalbiyyi. Çünkü yani onlar demişler ki bu hatta harfi cerdir. Burada kalp fiili de yoktur veyahut da bu harfi cerri amelinde kesecek bir şey de yoktur.
Evet Seydam.
Yani sadece harfi hattayı ne olarak değerlendirmişler bunlar Ahmet? Harfi cer olarak değerlendirmişler. Kema sebaka zaten geçti.
Evet.
Ve emme huruful cerri fe inneha tedhulu alel müfredati, yani ancak nereye dahil olurlar?
Müfret.
Müfretlere dahil olurlar. Ev ma fi tevilil müfredati veyahut da müfret tevilinde olanlara dahil olurlar.
Müfret. Evet Seydam.
Fela tarika li amelin.
Li ameli hatta bi vahidin minel veçeyni, yani burada hatta ne yapamaz? Amel
Edemez. Yani.
edemez. Yani ya müfret olması lazım hattanın amel edebilmesi için veya müfret tevilinde olması lazım.
Müfret tevhidinde
O zaman zaten bizim konumuzun dışına ne olmuş olur? Taşmış.
olursa.
Ve li vücubi kesri inne, bir de inne ne olmuştur? İnnenin kesrelenmesi vaciptir.
Kesinlemiş.
Elleti hiye ma ismiha ve haberiha cümletun hakikiyetun. Yani inne ismi ve haberiyle beraber hakiki bir cümledir. Bi hilafi enne, ama enne öyle değil. Fi kavlike nasıl?
Hakiki cümle derken Seydam, hakiki cümle derken
Yani cümledir. Yani enne dahil olmuş olduğu ismi haberiyle beraber lafzen belki bir cümledir ama hakikatte ne değildir? Cümle değildir.
mastar tevhidi.
Ama inne ise hem lafzen cümledir hem de dahil olduğu şey hem de hakikaten nedir? Cümledir.
Evet Seydam. Bunun zıttı var mı Seydam? Hakiki cümle, mecazi cümle falan mı oluyor? Nasıl oluyor?
Yani o tabi ennenin dahil olduğu
Mastar tevildir yani Seydam.
yani mastar tevilindedir. Sureten cümledir ama hakikatte ne değildir? Cümle.
Cümle değildir. Belli Seydam. Belli Seydam.
Maride Zeydun, Zeyd hastalandı. Hatta innehum la yercunehu.
Evet.
Artık Zeyd gidicidir. Daha burada hatta iptida kelimesidir. Dolayısıyla ondan sonraki inne okunmuş. Ama hatta harfi cer olmuş olsaydı biz enne diye okuyacaktık.
Evet Seydam.
Ve inneme vecebe el kesru fihi. Burada niye kesre vaciptir? Li taayyunihi bil istinafi el beyaniyyi. Çünkü burada gizli bir sorunun cevabıdır. Ala ma'na, şu mana üzeredir. İnnehu lemma kulte, ne zaman ki sen söyledin maride Zeydun, Zeyd hastalandı. Feke enne kailen kal, sanki birisi şöyle dedi. Keyfe haluhu, nasıl onun durumu? Fe ecebte, sen bir kavlike şu sözünle cevap verdin. Hatta innehum la yercunehu, artık Zeyd'den umut kesilmiş.
Umut kesilir.
Velev kâne hatta harfe cerrin hahuna, şayet harfi cer olmuş olsaydı lefutihat el hemzetu, hemze ne olurdu?
Fethanırız Seydam. Müfret tevhidinde olur.
Lanırdı. İhtisası ameli hurufil cerri bil ismi müfredi, çünkü
Belli Seydam.
harfi cerler müfred isimlerde amel ederler. Müfred olabilmesi için onu fethalaman lazım ki mastar tevilini indirgesin. Kema işarel musannifu rahmetullahi aleyhi fi zâlike bi kavlihi. Musannif Hazretleri de ne yaptı? Buna işaret etti. Fe izâ dehale el carru ala enne futihat hemzetuha.
Harfi cer, o harfi cer enne dahil olsa hemzesi fethalanır. Nahu kavli Teala zalike bi ennallaha huvel hakku fe enne ma ismiha ve haberiha fi tevilil müfredi, müfred tevilindedir. Mecrurun mahallen bil ba'i, mahallen mecrurdur bayla. Velev kusiret el hemzetu, ama hemze kesrelenmiş olsaydı veya o başındaki harfi cer olmasaydı lema teyassera muktedel ba'i, ba'nın ameli gerçekleşemezdi. Ala ma sabakat el işaretu ileyhi min karibin. Geride zaten ne oldu? İşaret geçti.
Evet. Evet.
Çünkü ba müfretlere dahil olur ve müfretlerde ne yapar? Amel eder. Es-saniyetu minel cümleti lleti la mahalle leha minel i'rabi. Birinci cümle neydi Ahmet? Müstenefe. Cümle-i iptidaiyenin i'rablı mahalli yoktur. Peki ikinci el cümletu el vakiatu sılaten li ismin.
Belli Selam. Belli.
İsim için sıla, yani ismi mevsullerden sonra gelen cümlenin neyi yoktur? İ'rabta mahalli
Yoktur Selam.
lismin mevsulin nahvu caeni ellezi kâme ebuhu. Cae fiili mazi nunu ya mef'ul ellezi fail kâme ebuhu ellezinin sılasıdır ama kâme ebuhu'nun i'rabta mahalli yoktur. Ellezi tek başına nedir? Cae'nin failidir.
Evet Selam.
Fellezi fi mevdi ref'in, ellezi ref yerindedir. Ala ennehu failu cae, cae'nin failidir. Ve la mahalle li cümleti kâme ebuhu. Kâme ebuhu'nun i'rabta mahalli yoktur. Minel i'rab li kevniha sılaten. Çünkü sıla cümlesidir. Ve ba'duhum yekul, ama bazısı şöyle söylüyor. İnnel mevsule ma'a sılatihi fi mevdi'i keza. Yani sıla mevsulla beraber i'rabta mahalli olur ve mahallen i'raplanır. Muhteccen bi ennel mevsule la yetimmu cüz'en illa bi sılatin ve aidin. Onlar diyorlar ki ismi mevsul sılayla beraber bir cüz olarak tam olur. Madem muzaf muzaf ileyhi gibidir veyahut da ikisi beraber bir cüz oluyorsa i'rabı ne yapalım? İkisine yani mahalline verelim.
Verelim.
Vel hakku, bakalım bizim Şari Hazretleri ne diyecek?
Selam yani hem mevsule hem sılaya tamamına fail mi diyeceğiz o zaman yani Selam?
Enne i'rab, evet, yani ellezi sılasıyla, yani ismi mevsul sılasıyla beraber mahallen merfudur diyeceğiz.
Fail konudaysa. Evet.
Vel hakku enne i'rabel mevsuli mustakillun. Hak olan diyor mevsulun i'rabının müstakil olmasıdır. Ve kavluhum la yetimmu cüz'en, <clears throat> O illa bisilatin, yani bu onların bu sözü bi itibaril mana, mana itibarıyladır. Bi delili zuhurul i'rabi fi nefsil mevsuli. Çünkü mevsulun kendisinde ne oluyor? İ'rab zahir oluyor.
Oluyor.
Yani mebni olan mevsuller var, bir de mu'rab olan mevsuller var. Mu'rab olan mevsullerin kendisinde i'rab veriliyor. Nahu li yakum eyyuhum fiddari. Li yakum, evet. Li yakum eyyuhum fiddari. Neyle okunuş burada? Bir ref'i eyyu. Eyyuhum failun liyekum. Liyekumun neydir? Failidir. Ve le ukrimenne eyyehum indeke. <clears throat> Tabi burada aslında bu vermiş olduğu örneklerde tamam izafe edilmiş ama sadru sıla hasfe gittiği için burada nedir? Mebnidir. Burada aslında normalde sadru sılalar zikredilseydi, öyle örnek verseydi daha güzel olurdu. Binasbi eyyehum mef'ulu, evet, le ukrimenne eyyehum huve indeki aslında.
Nasıl yani Seydam?
Ya, öyle demesi daha uygun olurdu. Çünkü bu eyyü kelimesinin dört hali vardır. İzafe edilip sadru sıla hasfe giderse o zaman mebni olur.
Evet Seydam.
Oldu mu?
Evet Seydam.
Binasbi eyyehum mef'ulu ukrimenne ve bak şimdi bak bu en sonki örnekte düzeltiyor. Tamam mı? Ve vemrur bi eyyihim huve eftalu. Ha burada bak buna bir şey diyemeyiz Ahmet, tamam mı? Çünkü burada mu'reptir ve baylanı olmuştur. Mecrur olmuştur.
Olur. Evet.
Bil cerri. Ve fit tenzili Rabbena erinellezeyni adallana minel cinni vel insi. Erinellezeyni, tamam mı? Burada da neye örnek getiriyor? İşte ellezeyni burada mensup olduğuna, halbuki ellezeyni mebnidir. Mahallen ya ile mecrurdur. İşte mensuptur burada.
Evet Seydam.
Evli harfin yahut da yani isim için sıla olur veyahut da harf için sıla olur. Bu mevsullarda yani mevsulü harfi vardır, mevsulü ismi vardır.
Evet.
Bizim sılamız ya isim için olan yani isim mevsullar için sıla olabilir veyahut da harfi mevsullar için sıla olabilir.
Evet.
Evli harfin ey el vakiatu sılaten li harfin mevsulin. Mevsul harfi için sıla olmuştur. Nahu ma. Ve hiye imma zamaniyetun ey zarfiyetun. Bu ma zarfiyet ifade eder. Kema seci'u fil babi es-salisi. Üçüncü babta gelecek. Ev gayru zamaniyetin veyahut da zamanı ne yapmaz ifade etmez.
Etmez.
Nahvu acibtu mimma kumte fema mastariyetun. Burada mim ma derken ma nedir? Mastariyedir.
Evet.
Ve hiye ma sılati sılayla beraber fi tevilil mastarı mastar tevilindedir. Takdiruhu ey min kıyamike demektir. Min
Kıyam.
fema ve kumte ey el mevsulu el harfiyu ma sılatihi mevsulu harfi sılasıyla beraber fi mevdi'i cerrin mahallen nedir?
Cer mevzisi mahalledir selam.
Değil mi? Min onu cer etti.
Evet.
Peki ve innema u'ribe el mevsulu ma sılatihi fi hâzen nev'i. Peki burada niye sıla mevsulla beraber i'raplandı? لِأَنَّ الْمَوْسُولَ harfun. Çünkü buradaki mevsul nedir? Harftir.
Harftir.
Harf i'rabı kabul etmez. فَلَا اِعْرَابَ lehu la lafzen ve la mahallen. Ama bihilafin nev'ül evveli birinci nevi ama bunun hilafınadır.
Evet.
Bir isim eğer mebni ise mahallen i'raplanır.
Evet.
Ve emme kumte yani eslate vahdeha tek başına sılaya gelince ey müfredeten anil mevsuli yani mevsulden ayrı olarak değerlendirecek olursak ve intisabu vahdeha vahdeha'yı ne yaptık? Mensup okuduk alel haliyeti mecazen. Yani ve emme kumte hale kevnihi de vahdeha münferideten müfredeten o onu hal yaptık ama nasıl bir hal oldu o?
Mecazen.
Mecazen yani hakiki bir hal değildir. Çünkü hal ya faile gelir veyahut da mef'ulü bihe gelir. Fela mahalle leha minel i'rab yani kumtenin tek başına i'rabta mahalli yoktur. Niçin? Likevniha sılaten li mevsulin harfiyin Yani harfi mevsul için sıla olduğundan dolayı tek başına ne yapmıyoruz? Ona i'rab vermiyoruz.
Evet Seydam.
Vel farku beyne ismil mevsuli ve harfil mevsuli min vecheyni. İkisinin arasındaki fark iki türlüdür. Ahaduhuma ennel cümlete el vakiate ba'de ismil mevsuli. İsmi mevsuldan sonra gelen cümle la budde en tekune cümleten fil hali vel maali. Oradaki vav fazla Ahmet. En tekune cümleten fil hali ev fil maali. Yani isim cümlesi, ismi mevsuldan sonraki gelen şey cümle olması lazım. Ama bihilafil cümletil vakıati ba'de harfil mevsuli. Harfi mevsuldan sonra gelen ise fe inneha cümletun fil hali ama müfredetun fil maali. İlk etapta cümledir ama o dahil olduktan sonra onu müfred tevhine indirgemiştir ve cümleliğini ne yapmıştır? Yitirmiştir.
Bir daha alabilir miyiz Seydam burayı? Ya,
Yani
harf olursa müfret mi oluyor dediniz?
müfred, yani eğer mevsul olan kelimemiz isim olursa ondan sonraki cümle, yani ondan sonraki şey cümle olması lazım.
Cümledir. Evet Seydam.
O dahil olmadan önce de dahil olduktan sonra da cümle olması lazım. Ama harfi mevsulda öyle değildir. Çünkü harfi mevsul dahil olmadan önce o cümleydi ama harfi mevsul dahil olduktan sonra cümleliğini ne yaptı? Yitirdi o.
Yitirdi. Evet Seydam.
Ve sani, ikinci fark nedir? Ennel aide lazımun fil evveli dune sani. Eğer isim, yani harfi mevsulumuz isim olursa ona ait dönmesi lazım ama harf olursa harfe ait dönmez yani.
Evet. Evet Seydam. Evet Seydam. Burada kalsın mı Seydam?
Ahmet nereye kadar?
Tam buraya kadar.
Peki.
Tamam.
Tamam abi.